Ben hiçbir partiye oy vermem ama AK Parti'den kurtulmak için CHP oy veririm.
Sorma. Ben oy veremiyorum.
Gelin fotoğraf alsın. Gelin beraber fotoğraf alalım. Gelin buraya.
Valla ben Selahattin Demirtaş'a vereceğim.
HDP.
Mansur Yavaş olursa ona vermek isterim. Yoksa CHP'ye veririm.
Merhaba değerli arkadaşlar. Ben Hüseyin Çetiner. Bugün size İstanbul'un Kadıköy ilçesine sesleniyorum. Türkiye'nin 81 ilinden ve yurt dışında bizi izleyen bütün izleyicilerimize selamlar olsun. Bugün çok soğuk ve yağmurlu bir hava var İstanbul'da. Birçok yerde yağmur olduğu için biz de Kadıköy'de saçaklı olan bir yere geldik. Çekimimizi burada yapıyoruz. Seçmenlerimize bu pazar günü bir erken gene seçim olsa oyunuzu hangi partiye vereceksiniz diye soruyoruz. Bakalım hangi partiye oy verecekler. Videomuzu izledikten sonra henüz bugüne kadar kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açtıktan sonra videomuzu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Peki genel seçim olsa hangi partiye oy veririz abi?
Cumhuriyet Halk Partisi.
Mansur.
Herhalde HDP veririm ya. Vallahi.
Genel seçimde hangi partiye oy verirsin?
Genel seçimde CHP abi. CHP'ye. Aynen.
Valla ben hiçbir partiye oy vermem ama AK Parti'den kurtulmak için CHP oy veririm.
Oturuyoruz. İkamet neresi?
Kadıköy.
Kadıköy. Genel seçimde hangi partiye oy vereceğiz efendim? Genel seçim.
Genel seçim Cumhuriyet Halk Partisi'ne vereceğim tabii. Emekliyim, ölüyorum açlıktan.
Tamam Mansur. Genel seçim olsa oyunuzu hangi partiye yana kullanmak istersiniz?
Genel seçim olsa burada İmamoğlu'ndan yana kullanmam. Hani CHP'den yana değil, bu sefer Deva Partisi'nden yana kullanmak isterim. Ali Babacan'dan yana. Çünkü her zaman görüyoruz ve 11 yıllık bir ekonomi hayatı var Ali Babacan'ın. Ekonominin başında 11 yıl kaldı. 11 yıl boyunca hani ülkemizin en son iyi dönemlerini o zaman yaşadık. O zaman 11 yılda bu şekilde bir ne bir işte enflasyon Evet, hani ne bir enflasyon sorunumuz vardı, ne bir böyle işte döviz hesaplı bir şeylerle uğraşmadık, hiçbir şeyle uğraşmadık.
2000 dolara doğru gidiyordu, evet.
Güzel bir şekilde, gayet şeffaf bir şekilde ekonomimiz de açık ve net bir şekilde devam ediyordu.
Peki genel seçimde hangi partiye oy verirsin?
Genel seçimde hangi partiye oy veririm?
Evet.
Ne olabilir? Başta kim varsa ona veririm.
AK Parti'ye verirsin.
AK Parti.
Valla ben Selahattin Demirtaş'a vereceğim.
HDP. Hangi ilçede oturuyorsunuz? İkamet neresi?
Ağrı Doğu Beyazıt.
Ağrı Doğu Beyazıt. Genel seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz?
HDP.
Halkların Demokratik Partisi. Genel seçimde hangi partiye oy verirsiniz? Genel seçimde.
Ben partiye oy vermem. Ben matematik öğretmenliği yaptım. Lisede fizik öğretmenliği yaptım. Benim düşüncelerime CHP uymaz ama ben hep CHP'ye ve Karaoğlan'a oy verdim.
Orada da kararsızız. Çünkü neden biliyor musun? Biri İslamiyet'e dayanarak yürümeye çalışıyor. Öbürü de oy toplamak için terör yandaşlarını birlikte
Hanımefendi size soralım.
Sandığa
Dolayısıyla kararsız. Seçim olsa.
Vallahi genel seçim olsa şu anda bir tane yiğit adam yok.
O yok, o da yok.
Hiç yok. Yeminli olarak.
Tamam. Genel seçimde hangi partiye oy vermek istersiniz? Genel seçimde.
Mansur Yavaş olursa ona vermek isterim. Yoksa CHP'ye veririm.
CHP veririm.
CHP'ye. Genel seçimde oyumuz kime olur?
Genel seçimde de şu an muallaktayım. Kararsızım.
Genel seçimde hangi partiye oy vereceğiz?
AK Parti'ye.
AK Parti'ye.
Genel seçime bir şey söyleyeyim. Bir anıyla söyleyeyim. Özal piyasada kimse bilmiyorlardı partiler. Dedim ki kime oy vermeyeceğimi bilmiyorum ama dedim. Kime vereceğimi bilmiyorum da vermeyeceğimi biliyorum dedim. Kime vermem dediler. Özal'a vermem dedim. Niye dediler? Dedi ki ben işçiyim. Zonguldak Maden Ocakları'nda çalışıyorum o zaman için. Yüksek ücret vermem. Çünkü dedi, bu yüksek ücret demek. Kaşıkla bal verip sapıyla gözü çıkartmak olur. Enflasyon yükseltir dedi. Aynen benzeri model. Ben de dedim o bana vermezse ben ona oy vermem. Ben de şunu söylüyorum. Tayyip'e oy vermem.
Ama kime vereceğini
Kime verirsem biliyorum da fark etmiyor yani. Fark etmiyor.
Biz anketi
CHP'ye veririm. CHP'ye veririm.
Mansur genel seçimde oyunuz hangi partiye olur?
Ya genel seçimde benim adayım şu an olacak adaya bağlı. Sen şimdi Mansur Yavaş adayı göstermezsen ben CHP'ye oy vermem. Çünkü senin halkın içinde en güçlü...
Mesela yarın seçim var.
Ama aday çok önemli. Aday çok önemli.
Mansur olsa CHP.
Mansur olsa kesinlikle CHP diye bir şey yok.
Mansur'a.
Biz takım tutmuyoruz. Fenerbahçe Galatasaray değil. Aynen.
Millet İttifakı.
İçine CHP mi?
İyi Parti.
İyi Parti.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes.com.tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.